Evet, Hacer-ü'l Esved yeryüzünde Allah'ın sağ elidir diye bir rivayet var mıdır? Vardır. Varsa muhtevası nedir? Müteşabih hadislerdendir. Ulema bu hadisi şerh ederken demiş ki bir mümin başka bir müminle karşılaştığında sağ eliyle selamlaşır, tokalaşır. Sağ elini kullanır selamlamak için. Mümin Hacer-ü'l Esved'i de selamlar, istilam eder değil mi? Hacer-ül Esved'le selamlaşır. Bu anlamda bir istiare var burada, bir benzetme yapmış Cenab-ı Peygamber Efendimiz. Yoksa Allah Teala'nın yeryüzünde bir eli var, o da Hacer-ül Esved'dir. O bildiğimiz anlamda aza, organ anlamında söylememiş. Burada bir benzetme var. İşte Allah ile musafaha etmek isteyen Hacer-ül Esved'e istilam eylesin rivayeti de bunu destekliyor. Bu Allah Teala ile bir insanın başka biriyle tokalaşması gibi tokalaşmak değildir. Hacer-ül Esved'e istilam eden kimse, onu selamlayan kimse Allah Teala'nın iradesi, rızası doğrultusunda orada bulunuyor. Bir kulluk edası, ifası için orada bulunuyor. Bu bir deklarasyondur. Hacer-ül Esved'i selamlamak da bu deklarasyonun sembolik bir yansımasıdır. Mesele budur. Rasyonalist tavır dediğimiz tavrın İslam coğrafyası içerisinde Mutezile de dahil olmak üzere bugün anladığımız anlamda salt akılcı rasyonalist bir tavrın kendisine yer bulması mümkün değil. Bırakın İmam Ebu Hanife'yi, Mutezile bile bu anlamda rasyonalist değildir. Kur'an ve sünnet nasları karşısında onların ehli sünnete ve diğer fırkalara uymayan bir tavrı vardır. Bu doğrudur. Ama Mutezile'nin kitaplarını açıp baktığınız zaman bugün Kur'an'a ve sünnete rasyonalist ya da modernist yaklaşım içinde bulunanların pek çoğunun, belki hepsinin itiraz edeceği şeyler vardır Mutezile'nin yaklaşımı içerisinde. Yani Mutezile bugünkülerin reddettiği şeylerin hiçbirisini reddetmiyor. Bugünkü rasyonalist akıl mucizeyi reddediyor. Efendimizin mucizesini Mutezile kabul ediyor. Bu konuda özel müellefatı var. Bugünkü rasyonalistler şefaati, mizanı, sıratı, kabir azabını reddediyor, Mutezile kabul ediyor. Açıkça Kadı Abdülcebbar'ın eserleri var. Bu konuyla ilgili müdafaları var. Dolayısıyla tabii tabii yani tabii Kur'an ve sünnette sabit olmuş bugünkü modernistlerin, rasyonalistlerin yanaşmadığı, benimsemeye yanaşmadığı, İslam'dan dışarı atmaya gayret ettikleri şeylerin tamamı Mutezile'de mevcuttur.
Hatta recim hadisesini bile Mutezile kabul ediyor bir hüküm olarak.
Bir inanç unsuru olarak. Usulü fıkıh olarak zaten Mutezile büyük ölçüde Hanefi mezhebine çok benzer. İşte Ebu'l Hüseyin el-Basri'nin vesairenin kitapları elimizde, usulü fıkıh kitapları. Açıp baktığınız zaman sanki bir Hanefi usulü fıkıh kitabına bakıyorsunuz. Mutezile'nin kahir ekseriyeti de zaten, kahir ekseriyeti demeyelim, önemli bir bölümü mezhepte Hanefidir malum. Dolayısıyla onların da bu anlamda bugün anlaşılan manada rasyonalist olduğunu söylemek mümkün değil.
Mutezile'nin el menzile beynel menzileteyn görüşü nedir? Ehli sünnet anlayışına uymayan tarafları nelerdir diye bir soru var.
Evet, bu mesele nereden çıkmış? İşte Vasıl bin Ata, İmam el-Hasan el-Basri'nin talebesi iken birisi o mecliste bir soru sormuş. Büyük günah işleyen kimsenin akıbeti nedir diye.
Vasıl bin Ata El-Hasan el-Basri'ye itirazla büyük günah işleyen dinden çıkmıştır ama küfre de girmemiştir. Yani mümin sıfatını kaybetmiştir ama küfre de girmemiştir. Dolayısıyla bu ikisi arasında bir yerdedir. El menzile beynel menzileteyn. Ahiretteki akıbeti nedir? Cehenneme gidecektir.
Dünyada konum olarak biz kendisine kafir de diyemiyoruz, mümin de diyemiyoruz diyor Mutezile.
Dünyadaki konumu nedir? Diyemiyoruz. Evet. El menzile beynel menzileteyn budur.
Ehl-i sünnete aykırı tarafı nedir?
Ehl-i sünnete aykırı tarafı, büyük günah işleyen kimse işlediği günahı helal saymadıkça ehli sünnete göre dinden çıkmaz.
Sorunun devamı.
Fasık olur ki İmam El-Hasan el-Basri de böyle söylüyor. Ehli sünnet imamlarının tamamının şeyi bu. Büyük günah işleyen kimse fasık olur ama dinden çıkmaz. Eğer tevbe etmezse veya Allah Teala onu bağışlamazsa veya bir şefaate uğramazsa bu adam günahları kadar cehennemde yanar, arkasından temizlendikten sonra cennete gider.
Ve diğer soruya geçiyoruz. Buhari ve Müslim'de Sultan Allah'a masiyeti emretmedikçe kendisine kıyam edilemeyeceği bilgisini aktardınız. Geçen hafta Müslim'de geçen bu hadis-i şerifi aktarmıştık.
Evet.
Bu konuyla ilgili rivayetler sahih midir? Sahih oluşlarıyla ilgili deliliniz nedir? Bu durumda İmam Hüseyin'in kıyamını nasıl anlamak gerekir? Selamlar diyor. Evet, ilgili rivayetler sahihtir. Sahih oluşu ile ilgili deliliniz nedir? Senetler zaten ortada, rivayetler.
Evet. İmam Hüseyin'in kıyamı meselesi daha önce de söylemiştik. İmam Hüseyin'in radıyallahu anh Hazreti Muaviye'ye herhangi bir isyanı söz konusu olmamış.
Radıyallahu anh.
Yani Hazreti Muaviye iş başında bulunduğu sürece, hilafette bulunduğu sürece Hazreti Hüseyin'den ona karşı, onun yönetimine karşı herhangi bir isyan, bir başkaldırı girişimi söz konusu olmamış. Böyle bir şey yok.
Burası manidar.
Evet. Bu önemli bir şey. Yani meseleyi buradan başlatmak lazım. Hazreti Hüseyin'e radıyallahu anh bir şey atfedeceksek, onun tavrında bir şeyi bir kaideye bağlayacaksak buradan başlatmamız lazım. Hazreti Hüseyin'in tavrı özellikle Yezid bin Muaviye döneminde onun iş başına gelmesiyle birlikte başlıyor. Yani tavır Yezid'in yönetiminedir. E burada da o kıyam diye ifade ettiğimiz şey çok büyük ölçüde Irak coğrafyasından Hazreti Hüseyin'e gelen teşvikkar mesajlar bunlara dayanıyor. Belki Hazreti Hüseyin bu teşvikkar mesajlar olmasa, oradan bu, bu tarzda gelen haberler olmasa gene böyle bir kıyam hareketine kalkışmayacaktı Allahu alem. Oradan bu kadar yoğun talepler gelince hatta gene malum işte bunlara güvenemiyor, itimat edemiyor, Müslim bin Akil'i gönderiyor.
Amcasının oğlu, evet.
Evet. Orada o tekrar meseleyi tahkik ediyor. Ona yazdığı mektuplarda bu işin bir aslının faslının olduğunu söylüyor. Bunun üzerine Hazreti Hüseyin radıyallahu anh harekete geçiyor. Dolayısıyla bu kıyam ideolojisi Hazreti Hüseyin Efendimizin şahsında temerküz eden ya da ona atfedilen bu kıyam ideolojisi onun hareketlerinden ve onun meseleye bakışından ziyade daha sonraki dönemlerde oluşturulup ona atfedilmiş bir ideoloji olarak okunmalıdır.
Elbette Kerbela hadisesini tasvip edecek durumda değiliz. Bunu hiç kimse yapmamış, aklı başında hiç kimseden böyle bir şey sadır olmaz. Hazreti Hüseyin'in Yezid bin Muaviye'ye karşı yürüttüğü hareket elbette bütün herkesin keşke başarıya ulaşsaydı dediği bir harekettir. Ama bu başka bir şey, kıyam ideolojisi başka bir şey. Yani her olayı kendi bağlamı içinde değerlendirmekte fayda var.
Ve nihayetinde Hazreti Hüseyin radıyallahu anh bırakın beni geri döneyim de demiş.
Evet, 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 evet,
Yani Küfe'den beklediği karşılığı bulamadığında, o biat mektuplarının boş olduğunu gördükten sonra da bırakın beni geri döneyim de böyle bir teklifte de bulunuyor.
evet, evet.
Orada yanında bulunanlar biraz amcasının oğlu efendim, onun biraz da kanının yerde kalmaması, biraz artık orada iş kontrolden çıkıyor.
Tabii ki.
Onun da etkisi var. Daha önceki programlardan birinde bundan bahsetmiştik.
Evet, hatırlıyorum ben.
Evet, bir de geçen hafta şunu söylemiştik. İmam-ı Azam Ebu Hanife Zeyd İbni Ali'ye de destek veriyor kıyam konusunda.
Veriyor, veriyor.
Böyle bir soru yine geldi. Geçen hafta bunu cevaplamıştık. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin vermiş olduğu bu destek ayrıdır. Ama kendisinin bir prensip olarak sultanlara, devlet başkanlarına ayaklanmaya karşı durması, prensip olarak bunu kabul etmemesi başka bir şeydir.
Şimdi biz bunu,
Böyle bir tecrübeden bahsetmiştik hatta hatırlıyorsanız.
evet.
Yorumcular ne diyorlardı? İmam-ı Azam bugüne kadar zaten hiçbir ayaklanmada başarılı olmamıştır. İflah olan yoktur. Böyle bir tecrübeyle zaten biraz da böyle bir prensibe geliyor.
Şimdi bunu biz böyle tabiri caizse takım tutar gibi Ebu Hanife'nin tavrı şuydu, öbürünün tavrı buydu gibi böyle keskin hatlarla birbirinden ayrılmış şeyler olarak görmek doğru değil. Şimdi İmam Ebu Hanife'nin İmam Zeyd hareketini desteklediği malum. İmam Muhammed Bakır bu harekete hiçbir şekilde şey yapmıyor, destek vermiyor. Kardeşi oysa İmam Zeyd, İmam Muhammed Bakır'ın öz kardeşi. İmam Ebu Hanife'nin her ikisiyle de hukuku iyi. Yani gerek İmam Muhammed Bakır'la gerek İmam Zeyd'le arası gayet iyi. Görüşüyorlar, bir hukukları var. Onlara son derece hürmetkar davranıyor. Dolayısıyla böyle İmam Ebu Hanife kıyam taraftarıydı, şöyle böyle filan gibi böyle bir kategorizasyon yapmak mümkün değil. Bu, bu meseleyi biraz miyoplaştıran bir bakış açısı.
Evet. Evet.
Sakalı sünnet olarak bıraktıktan sonra kesmenin hükmü nedir? Sakal kesmek haramdır. Her kestiğimizde o haramı tekrar tekrar işliyoruz. Fukahanın hükmü budur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet kastıyla sakal kesmesi bir müminin düşünülemez. Şunu da söyleyelim, bir takım mecburiyetlerden dolayı işte devlet memuru olmak, ordu mensubu olmak, emniyet mensubu olmak veya devlet memuru olmak gibi bir takım mecburiyetlerden dolayı kesilirse burada bir zaruretten bahsediliyor. Ama zaruret yokken bile bile sakalını kazımak, tıraş olmak haramdır demiş alimlerimiz. Vesveseden kurtulmak için neler yapılmalıdır?
Öyle bir çağda yaşıyoruz ki insanın vesvesesiz yaşaması adeta istisna olmuş. İnsanın bu çağda kendisini vesveseden muhafaza etmesi gerçekten çok zor. Ne yapmalıdır? Birincisi, sürekli abdestli gezmeye dikkat etmelidir. Bu çok önemli bir nokta. İnsanın başına gelen münkeratın, başına gelen olumsuz işlerin ya da yaşadığı olumsuz hallerin başlangıç noktası abdestsizliktir. Dikkat edersek abdestsizlikle gusülsüzlük arasında çok fazla bir fark yok. Her ikisi de namaz kılamıyor, her ikisi de mescide giremiyor, her ikisi de Kabe'yi tavaf edemiyor. Evet, birbirinin aynısı değil bir takım hükümlerde ama pek çok hükümde de aralarında bir fark görünmüyor. Dolayısıyla abdest almaya, abdestli olmaya dikkat etmek lazım. Bir. İkincisi, zihnin malayani şeylerle, faydasız şeylerle ya da zararlı şeylerle meşgul olmaması için dili sürekli meşgul etmek lazım. Dili tesbihatla meşgul etmek lazım. Bu bir süre sonra kalbi ve zihni de meşgul eder hale dönüşür. Üçüncüsü, salih insanlarla, müstakim müminlerle birlikte olmak, onlarla hemhal olmak. Mümkünse onlarla daha fazla zaman geçirmeye çalışmak önemlidir. Evet, sadık rüya nedir? Vahyin kırk altıda bir cüzü müdür? Sadık rüya görebilecek kişiler nasıldır ya da nasıl olmalıdır? Evet, sadık rüya nübüvvetin cüzlerinden bir cüzdür ki Efendimiz buyurmuş, mümin kul onu görür ya da bir mümin kul hakkında görülür. Yani kişinin kendisi görür ya da kişi hakkında başka bir kardeşi o rüyayı görür. Doğru tabir edildiğinde, doğru yorumlandığında doğru çıkan rüya, hakikate mutabık rüya şeklinde tarif edebiliriz sadık rüyayı. Tabi bu müminin gördüğü her rüya sadık rüyadır anlamına gelmiyor. Hakikate mutabık olan rüyalarla bunu sınırlandırmak lazım. Rüya meselesini önemsemek lazım. Daha doğrusu rüya meselesinde dengeyi bozmamaya, kaçırmamaya, kantarın topuzunu dikkat etmek lazım. Önemlidir ama haddinden fazla önemsendiğinde bu sefer vesveselere yol açar. Hatta bir takım gayrimeşruluklar rüya üzerinden hayatımıza girebilir, hayatına giren insanlar vardır biliyoruz. Dikkatli olmakta fayda var. Bakara suresi kırk birinci ayette yanındakini Tevrat'ı tasdik edici olarak indirdiğim Kur'an'a iman edin buyuruyor Allah Teala. Bunu ateistler şöyle yorumluyor. Madem Tevrat tasdik ediliyor, o halde Tevrat tahrif olmamıştır.
O halde Yahudilik de bozulmamış bir din olduğunu Kur'an da itiraf ediyor. Bu konudaki görüşünüz nedir? Allah razı olsun. Bu hitap Yahudileredir. Yahudiler Tevrat-ı Şerif'te neyi nasıl, ne kadar tahrif ettiklerini biliyorlar. Dolayısıyla siz elinizdeki kitabın tahrif edilmemiş halini biliyorsunuz. Bundan haberdarsınız. Kur'an da elinizdeki kitabın o tahrif edilmemiş halini tasdik ediyor. Dolayısıyla Kur'an'ın hak olduğundan şüphe etmeyin, Kur'an'a ittiba edin. Burada eğer Tevrat da haksa Kur'an niye geldi? Kur'an'ın Tevrat'ı tasdik ettiği hususlar bilhassa imani hususlardır. Yoksa Tevrat şeriatını aynen devam ettirmiştir demek bizzat Kur'an'daki bir takım ayetlerle çatışmak olur. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ehli kitabın üzerindeki ağır yükleri, zincirleri indirdiği, onlara bir takım hükümleri hafiflettiği açıkça belirtilir. Dolayısıyla Kur'an Tevrat'ın tıpkısının aynısıdır demek doğru değil.